Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kızın öksürüp hasta olması ile ilgili bir video çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Tıt tıt. Bugün okul vardı. Uyan! Ahmet uyan! Tıt. Çabuk uyan. Ay. Gözüm. Çabuk takacağım. Vallahi geç kalacağız okulun ilk gününden, ben söyleyeyim. Şunun içine götüreceğim bugün. Vallahi çantamı hiç şu an bazanın altından çıkaramam. Çocuklarım. Ne oldu? Ne oluyor anne? <laughs> Kızım uyan uyan. Oğlum ağlama ağlama. Tamam mı? Çantan hazır değil mi? Tamam kızım. Tak emziğini. Üstünü giyin anneciğim. Oğlum giy bunu. Dün tatile gittik de ama öyle uyumazsın ya oğlum. Neyse. Kızım al çantanı. Oğlum al çantanı. Servise geç kalacaksınız. Vallahi te, te, vallahi teneffüsünüzden gidecek. Sabah teneffüsünüzden <coughs> gidecek. Arkadaşlar bu arada hastayım, video çekiyorum. Neyse. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi görüşürüz kızım. Hadi bay bay. Görüşürüz kızım, görüşürüz. Siz yürüyün tamam annem. Görüşürüz hadi bay bay. Görüşürüz. Şimdi biz nereye gideceğiz? E, kimi uyandıracağız biz? İpek! İpek'i uyandırmadık. İpek'i uyandırmadık. Çabuk! Neyse. Koş! İpek uyandırmadık. Koş! Ay, temizlikçi oynayan neyse şu an kaldırmayacağım. <coughs> Aa ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Anne biraz ateşim var gibi. İpek dur bir bakayım. Kızım kalk doktora gidelim o zaman. Tamam anne. Ah belim belim.
Şöyle. Cüzdanımı da alayım elime. Her zaman yanımda duran faremi de alayım. Gidelim anne. Hadi kızım gidelim bari. Çok hastasın belki. Aynen anne, bence çok hastayım çünkü çok yanıyorum. Üşüyorum. Tamam kızım dur. Senin malzemelerin zaten buranın içini sar değil mi? Sar anne ama ben bunlardan ayrılmayacağım. Şimdi odamdan odamdan sadece uyku şeyimi al. Tamam kızım, alıyorum. Bir de uyku şey, o uyku arkadaş. Bugün niye onunla yatmadın? Hasta olduğum için anne hemen yattım uyudum o yüzden. Tamam kızım, şunları koyalım, kapatalım. Ne telefon? Boş ver kızım, git çabuk. Belki ateşim var kızım, nereden bileceğiz? Aynen anne, hadi arabaya binelim gidelim. Vırın vırın vırın. Ay çıktık gidiyoruz. Geldik mi anne? Galiba geldik kızım, bir bakacağız şimdi. Çok yakın zaten hastane değil mi anne? Evet. Zaten çok yakın gerçekten de. Anneciğim neredesin? Anne arabadan malzemelerimi topluyorum ya, ne var? Geldim anne. Ay kızım gel bakalım, ateşin çok var gerçekten. Pardon. Bir tane bizim doktorumuz vardı da. Ayşe Hanım bugün burada mı? Bir arayacağız hemen. Şöyle. Merhaba Ayşe Hanım. İyi misiniz? Bir müşteriniz sizi arıyor. Tamam. Tamam, görüşmek üzere. Geliyormuş birazdan. Tamam, biz onun katına çıkalım mı? Çıkan ya, ya, e, ya Selahattin Bey oradadır ya da başka biri oradadır. Tamam. Ay kızım dur. Aman takmayla uğraşamam. Ama ikinci senin kata çıkıyorum kızım. Tamam anne. Seni, senin zaten odanı hepimiz biliyoruz. Heh. Geldik. Bakalım bu neymiş? Burada kim varmış? Kızım galiba bu yanlış kat. Kızım üst kata taşındı diyorlardı ya, gerçekten üst kata taşınmış. Aa anne gerçekten mi? Evet kızım gerçekten. Hadi gidelim bir üst kata. Ay. Ay geldik. Gözüm dalmış. Ay neyse geldik. Ee, nerede? Doktorun galiba şu odada. Biz buraya gelelim. Ben bir doktorunu sorup geliyorum anneciğim. Tamam anne. Ee, Merhaba, doktor bey gitmiş. Aa, burada kimse yok mu? Pardon. Ay tamam. Tamam küçük kız. Ben hemen geliyorum. Merhabalar, buyurun, ben Ayşe doktorum. Aa merhabalar, merhabalar. Ay rahatsız mı? Rahatsız mı ettik ya? Yok etmediniz etmediniz. Zaten ben de şimdi geliyordum. Bir hastamla resim çiziyordum da. Hemen sizinkileri açıyorum. Tamam açtım. Kızınızın ateşi var galiba. Yüzü düşük biraz. Aynen öyle. Anne korkuyorum. Bunları, bunu elimde kalsa cüzdanımı tut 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 tut. Tamam kızım, tutacağım. Dışarıda bekle, burada mı? Burada bekleyebilirsiniz, sıkıntı yok ama lütfen çok yaklaşmayın yanına çünkü siz de kapabilirsiniz. Gel bakalım tatlım. Birkaç yıl oldu gelmeyeli. Bayağı bir boyunuz uzamış. Kaç yaşındayız şu an? on iki. Aa vallahi bayağı bir büyümüş bu tatlış kız. Hadi bakalım. O boyunu ölçelim. Gel bakalım tatlım. Hop. Dur kafanı çarp. En üstte alalım. Ay dur dur. İn tatlım orada. Ee, evet buradasın. Tatlım şimdi buraya yat. Ben seni iyice kontrol edeceğim tatlım. Yat bakalım. Korkuyorum. Tatlım hiç korkmana gerek yok. Sadece bakacağım. Dur. Hemen şimdi sana ilaçlardan vereceğim. Bunları yiyeceksin. Al bakalım tatlım. Ay, ya bunun tadı çok kötü. Maalesef bu ilaçlardan da içmen gerek. Bundan da. Sonra gene bu ikisini böyle gün böylece içecek. Şimdi şurada bir tane ağzına bakmamız. Ya en sevmediğim şey. <laughs> Kızım korkma anneciğim, yanındayım. Bir tanem yanındayım, tamam kızım. Kızım ağlama. Beresi çıkartalım mı? Çıkartın, öyle engel olabilir. Hemen bakacağım ağzına tatlım. Çubuk sokacağım bir şey yok. Sadece ağzını kontrol etmemiz ve bakmamız için. <laughs> Hemşire hanımı hemen çağıracağım. O hanımefendi gelecek. Bir iki dakika bekleteceğim seni. Tamam. Ee, evet hanımefendi. Gelir misin? Tamam, ben aşağı merdivenlerden hemen geliyorum.
Bizim bir tane doktor yardımcımız var. O daha yeni işe katıldı. Böyle kulaklıkla seslendiriyoruz da. Evet geldim. Şuna yardım edebilir miyiz? Bir tane çubuk alın siz de. Tabii ki de. Kızım sen bebek misin? Ağlama annişko. Ağlama çocuk. Çocuğum. Ağlama kızım. Ağlama annişko. Ağlama anneciğim, ağlama kızım. Dur ben de senin yanındayım bak. Bak. Yanındayım. Sık. Açın ağzını. <laughs> Evet. <laughs> Tamam bitti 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 bitti. Bitti. Açtım. Bitti. Tamam bitti tatlış. Şuraya koyalım, bu senin özel çünkü bu ikisi. Kapatalım. Tadım gayet iyisin. <laughs> Şimdi beresini takabilirsiniz. Burada yatsın biraz. Kendi otomatikman zaten kendine gelir. Hiç merak etmenize gerek yok. Nasıl merak etmesinler? Hasta olmuşum hasta. Ee, Tatlı buraya koydum cüzdanı. Tamam anneciğim. Tamam anne. <laughs> Muz yiyeceğim. Yukarı çantamı koydum. Tamam anneciğim. Burada çantan. İstediğin bir şey olursa bana söyle anneciğim. Gerçekten çocuğunuz çok cesur, bir şey değil. Kızım iyileşeceğim, merak etme tatlım. Gerçekten kızınız çok cesur. Aferin sana tatlım. Şimdi bir kontrol etmem gerek. Çekilir misiniz? Tabii ki de. Sizi bir isterseniz şu sandalyeyi verebiliriz. Teşekkürler. Şimdi tık tık tık. Aferin, tabii ki de her zamanki gibi kalbimiz atıyor. Tatlım dön arkada bir arkada kontrol edeceğiz. Tamam, gayet iyi arkan. Şimdi tatlım, şimdi sana bir ilaç vereceğim ama etkili olacak. O yüzden sakın korkma, tamam mı? Tamam. Gözyaşlarına gidecek. Şu an onları gözüne sürüyorum tatlım. Çünkü gerçekten ilacının geçmesi için. Tamam, bu artık sana özel. Bunu da şunu sonra yiyoruz. C vitamini. Onlar içinden tuvaletten Çıkacaktır büyük ihtimalle tatlım. Neyse şimdi. Bu arada bir tane böyle içecek hediye edeyim size. Görüşmek üzere. Ben burada oturacağız. Biz biraz mola yapacağız. Şimdi e, ama ilk baş şimdi sizi kontrol etmem için bir şeye daha ihtiyacımız var. Şimdi o malzemeyi alıyorum. Bakın işte şimdi şöyle bir kulağımıza bakalım. İyi miymiş, kötü müymüş? Gayet iyi, sap sağlıklı bir kulak var. Hemen şu kulağınıza da bakalım. Tatlım oyuncağı oraya al. Tamam. Bak o da konuşuyor. Onun iç sesi var. Ye ye. Bak konuşuyor. Biz duymuyoruz sanırım ama neyse. Şöyle kulağına bakalım. Bu da sap sağlıklı bir tabii ki de kulak. Şimdi iki tane iğnem var. Tamam sen bunu al, tamam. Ee, şimdi gelelim. Arka tatlım kolunu getir. <coughs> Tatlım bak burada da bir oyuncak var. Bu da sana hediye. Şimdi şuradan da bir tane iğne yapalım. Tamam. Şimdi kendi otomatikman zaten yatakta onu uykuya daldıracaktır. Öyle şimdi buradan ayarlayacağız. Onu yatıracağız. İlk baş juice alalım. Şuraya dökün. Kutusu burada kalabilir. İsterse onun yanında kalabilir. Ve bu bizim verdiğimizde daha sağlam dursun. Çünkü sert bir doktorumuz gelecek birazdan. Biz molaya çıkıyoruz. Aynen. <clears throat> Ay. Merhaba, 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 merhaba. Merhabalar. Merhaba. Bu bizim hastanemizin kostümü. Evet, ben doktorum. Merhabalar, ben doktorunuzum, geldim. Yat. Yat. Kapa gözünü. Çıkarın şu şapkayı, tut. Tut. Tadım patlak o baloncuğu. Ben böyle kızları sevmem. Tak. Uyusun. Gel buraya. Tak ve uyu, tamam mı? Al şunu iç. Uyu. Ne var senin? Oğlum çok hasta. Hiç hasta değil, bak nur topu gibi bir oğlun var. Hadi al kucağına, görüşmek üzere. Ama ben hastaydım. Sonra bakarız.
Oğlusu gel yanına otur valla. Hiç uğraşamam. <laughs> Sen ne sorun verdi canım? Benim ateşim var. Bakalım. otuz otuz nokta üç. Yo bacım bir şey yok bunun. Hayır. Dur şu ayağımla ölçeyim. Dı dı dı. Aa, bunun ateşi sıfır nokta dokuz. Ben ateşi var mı yok mu? Ben nereden bileyim? Git. Esnetisyene sor vallahi. Hiçbir şey fikrim yok. Zaten dün beyin esneti geçirdik. Neyse şunun ayarları aç. Şunun fişini tak. Bunu kırmızıya getir. Işığını kapat. Uyu çocuk. Yat. Bunu aç. Bunu da kapat. Sonra çalıştır. Tak prizi. Kapa. Aç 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 aç. Işığı aç. Açma kapa. Uyu çocuk. Ben de mesaiye çıktım, siz gelin. Merhabalar, öbürü biraz sert bir kadın olabilir ama ben her zaman seni gitmem yani. Aramda bile ona ara verdim. Ay vallahi. Öbürü çok kızgındı. Aynen. Ay o da bayağı yine esneteye geçirdi. Maalesef o acemi kadın kendine yapmış. Ama biri yaptı diye her yerde dolaşıyor. Ama neyse ben size her zaman iyileştirmek için yanınızdayım. Tatlım U yap. U. U. Şimdi şunu tak bakalım. Tamam tatlım, ee, ablanın kulağında bir sorun yok aslında ama hoparlör taktım dinlememiz için. Şimdi tatlım böyle. Bunu gene takacağım ve kalbini dinleyeceğiz. Atıyor tatlım her zamanki gibi. Ben molaya çıkıyorum. Anne bu doktor habire molaya çıkıyor. Aa, yeter. Kızım dur, ne oluyor? Yatma modunu açayım geri. Aa, benim sinirimi bozuyor. Benim de. Benim de. Hadi gidiyoruz kızım. Doktor hanım gidebilirim. Tamam bugün gidebilirsiniz, eşyalarınızı toplayın. Tatlım. E, görüşmek üzere beyefendi. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz tatlım. Al bakalım. Oyuncağın çantada görüşürüz. Görüşürüz. Anne gidelim bir an önce tatlım. Bence de bir an önce gidelim. Çünkü bunlar gerçekten bir deli. Aynen.
Kızım burada bir gece bile kalınmaz. Allah Allah. Aynen anne. Eve gidelim. Evet kızım. Hadi kızım aşağı inelim de arabaya bindik. Ay sonunda arabaya bindik. Anne ne ara sabah oldu kızım, bir gece geçirdik orada. Aa anne ya, keşke geçirmeseydik orayı, hiç sevmiyorum. Ben de kızım ama mecburuz yani kızım, yapacak bir şey yok. Alt kattan hemen girelim kızım valla. Kardeşlerim bugün yatılı okul yapıyorlarmış. Gezmeye gitmişler. Zaten bize de imzalattılar o paketi. E şimdi onlar gelmeyecekmiş. Bugün bir otelde kalacaklarmış. Ha, tamam annem. Eh, tamam kızım. Arkadaşlar kanalımıza ve videomuzu abone olmayı ve like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bu gözlüğü de atacağım habire kafamda düşüyor. Allah Allah. Neyse şunu şuraya asalım. Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Oyunu oynayın ve çocuk kalın.